Siz neden bahsediyorsunuz?
Seni kim adam etti sanıyorsun? Arkanda Fikret Bey olmasaydı şimdi İbrahim Erkal diye biri olur muydu acaba?
Fikret Bey mi? O da kim?
Biz bu senetler için adam öldürüyoruz Metin Bey. Eğer hemen ödemezseniz senin de biletini keseriz, tamam mı? Biz acısak da Fikret Bey acımaz, anladın mı? Anladın mı?
Bırakın kardeşim, Fikret Bey'i göreceğim. Çıksın karşıma.
Yahu ne oluyor burada? Nedir bu gürültü? İbrahim.
Sen... Sen osun.
Çok üzüldüm Metin.
Üzülmek mi? Üzülmek mi dedim? <laughs> Aslan babam tam zamanında yetişti. Mucize diye buna derler işte. <laughs>
Bunu gerçekten o kadar çok mu istiyorsun?
İstemesem peşinden bu kadar çok koşar mıyım? Hadi ver artık cevabını.
Biliyor musun? Sana hayır demek çok güç Fikret Çakır.
Sevda. Yıllar sonra sağ salim yine karşı karşıya geldik ya. Önemli olan bu. Şunu bil ki İbrahim, senin için her şeyi yapmaya hazırım. Koçum benim.
Bundan sonraki yaşamınızda ömür boyu mutluluklar dilerim.
Tebrik ederim. Tebrik ederim çocuklar. Önceden dost bildiğim bu adam bana hayatımın en büyük acısını yaşattı.
Demek öyle. O zaman sana mükemmel bir fırsat sunuyorum.
Fırsat mı? Ne fırsatı?
İntikam İbrahim. Sana bu acıyı yaşatan adamdan alacağın intikam fırsatı.
İnşallah şu yeni ev sahibiyle konuşup anlaşırız da burada biraz daha kalmamıza izin verir.
Beni mi bekliyordunuz?
İbrahim.
Sen de nereden çıktın?
Nereden mi çıktım? Yeni evimi görmeye geldim.
Yani sen...
Evet Metin Efendi, ben. Dost sandığı biri tarafından arkasından hançerlenen ben. Sevgili askerlik arkadaşın, tertibin ben. Sana ait olan her şeye sahibim artık.
Neden benim yavrum?
Bu sorunun yanıtını hiçbirimiz bilemeyiz. Belki de ilahi adaletin kanunu. Ama bu güç günlerde size çok önemli bir görev düşüyor. Lütfen, lütfen ona hiçbir şey belli etmeyin. Ne isterse yapın. Bu günahsız meleği elinizden geldiğince mutlu etmeye çalışın. Biliyorum, bir anne olarak çok zor durumdasınız. Tanrı yardımcınız olsun.
Baba, sen?